Bir zamanlar burada bir adam vardı ve bu adamın hiç de parası yoktu ve bu adam dilenmeye çalışıyordu. Bakalım para kazanıp çalışabilecek mi?
Lütfen abi bana bir sadaka verin. Ne olursunuz lütfen bir T L verin ne olursunuz. <laughs> Ailem de beni evden kovdu gitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Al bakalım evladım benim. Baştan. Al bakalım evladım benim.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Bir şey değil kardeşim.
Oh be, müşteriden de bir lira kazanmış olduk. Oh be, dünya varmış.
Al bakalım, al bakalım paranı çocuğum. Baştan. Al bakalım paranı çocuğum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah razı olsun senden.
Rica ederim.
Oh be, şu dilenciliğimi de bir bitireyim de çalışayım artık. Durun arkadaşlar, durun arkadaşlar. Hemen abone olup videoyu like atın. Kısa olacak zaten, kısa bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bu arada dilenciyim. Ee, siz de abone, benim zengin olmamı istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Videoya like atın. Bir de videoya bildirimleri de açın ki her zaman böyle videolar çekip her gün böyle yeni videolar atabileyim. Haydi bakalım. Şimdi en heyecanlı yerden devam ediyoruz. Oh be. Bugün inşans, ilk, ilk de şanslı müşteriden para kazandık ya. Yani ikinci müşteriden. Artık dilenciliği de bırakacağım. Oh. Al bakalım paranı. Al bakalım paranı. Hı? İyi de bu para çok. Evet çok. Çok para, artık güle güle harcarsın. Sağ ol abla, sağ ol. Yaşasın. Para kazandım, para kazandım. Artık dilenciliği bırakıyorum. Çalışmaya başlıyorum artık.
Çalış, çalışma. Al şu, al şu tahtaları ve git ev yapmaya başla.
Tamamdır abi. Tamamdır, özür dilerim. Bir daha yapacağım. Tamamdır, şöyle eve başlayalım. İlk önce alttan başlayalım. Şöyle alttan başlayalım mı abi?
Başla başla.
Tamamdır. Şöyle yapmaya başlayalım. Allah. Tamamdır. Abi. Abi bana bir tane balta varsa verir misin, elmas balta?
Tamamdır, al. Tamamdır, al hadi. Ve git şimdi çalış.
Ama akşam oluyor. Yarın çalışsam?
Olmaz. Bugün çalışacaksın.
Tamamdır. Olam olamaz. Benim buradan kurtulmam lazım. Niye buraya geldim ki?
Şöyle evi yapmaya başlayalım. Bazen patron e, evimize gitmemize izin vermiyor. Hep burada kalıyoruz. Gece boyunca iki saattir burada çalışıyoruz. İki saat mi? Evet. <gasps> Olamaz, olamaz. Ben niye bu işe geldim ki? Kollarım yorulmaya, ellerim yorulmaya başlar. Hadi hadi, ellerine bir şey olmaz, hadi. Çalış. Tamamdır. Şöyle başlayalım çalışmaya. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şöyle tamamdır. Yeter mi bu kadar? Bir kat daha yap yeter. Tamamdır. Şöyle. Tamam. Ayır. Oh. Tamam. Şöyle yapalım. Tamamdır. Ulan seni öldüreceğim, öldüreceğim. Ne dedim bir daha söyle. Ee, bir şey yok, bir şey yok. Tamamdır. Şöyle evi yapalım. Tamamdır. Şöyle al kapıyı. İki kapı koyayım mı? Koy koy. Tamamdır. Şöyle. Şöyle yapalım bakalım. Tamamdır. Bu kimin evi olacak bu arada? Ya konuşmayı bırak. Hadi çalış çalış. Tamamdır. Bırakıyorum konuşmayı. Olamaz olamaz. Niye ben buraya geldim arkadaş? Keşke başka bir yere gitseydim. <laughs> Bu patron bize çok kötü davranıyor. Bekle dur dur. Şöyle giyeyim. Bu patron niye bana çok kötü davranıyor? Özellikle sana değil, bize çok kötü davranıyor. Size mi? Evet. Bazen patron diyor ki git lan, git lan yerleri kaz diyor. Ben de yerleri kazıyorum. Gece gece iki saattir çalıştırıyor bizi. Benim de bugün benim de bu ben de bugün çalışıyorum. Öyle mi? İsmin niye senin? Ne? Konuşmayı kesin. Haydi çalışmaya başlayın. Tamamdır. Çabuk. Saat on iki olmadan. Tamamdır, tamamdır. Şöyle yapalım. Aa, aa, belim, oh. <coughs> Ne belim acıdı ya. Of, aa, ah, parmaklarım da yoruldu bir de. Çabuk, çabuk. Saat on iki olmadan. Saat şu anda yedi. yedi mi? Yani saat. Ya gece gece bu saatte mi çalıştıracağınız? Bırakın da burada biraz uyuyalım. Konuşma. Kes sesini. Kes. Tamamdır, tamamdır. Tamamdır, özür dilerim. Olamaz, olamaz.
İntikamını alacağım senden. İntikamını alacağım. Hele bu iki bin yirmi iki yılı bir bitsin. Var ya, he senin ben yapacağımı biliyorum. Yeter mi patronum? Bir kat daha yap yeter. Tamamdır. Şöyle yapmaya başlayalım evimizi. Tamamdır. Yaptık. Şimdi altları da kapatacağız. Tamamdır. <laughs> Hele bakın şuna bakın nasıl çalışıyor. Çalış lan köle. Tamamdır, çalışıyor patronum. Ulan sen bekle, sen bekle. İntikamını alacağım. İntikamım çok acı olacak. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Tamamdır. Şöyle yapalım. Ben dilenci olduğumda herkes bana para veriyor. Siz gidiyorsunuz burada acı gibi çalıştırıyorsunuz bizi. Tamamdır. Bizim de canımız var arkadaş. Bizim de, bizim de. Bizim de canımız var. Tamamdır. Şöyle bitireyim, sonra şeyi geçeceğim. Zenginliğe geçeceğim. Tamamdır. Hele bir zenginliğe bir geçeyim. Var ya, seni öldüreceğim. Öldüreceğim seni. Hele ben buradan bir işimi bit-, bitireyim. Var ya, onu öldüreceğim. Ah bak, tahta da bitti. Tahta da bitti. Patronum biraz daha tahta varsa verir misiniz? Tamamdır, al. Biraz daha tahta varsa verir misiniz? Tamamdır, al bakalım. Şu merdiveni de al. He, hem belki merdiven çıkarım, bir sorun olur. Tamamdır, şöyle merdiveni alalım. Tamamdır. Şöyle koy. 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 Hadi koy. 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 İşte bu, tamamdır. Koydum. Şimdi geldik buraya yine. Allah. Bekle, dur dur. Tamam. Şimdi şöyle Allah, tamamdır. Çıktım. Şimdi Allah. Hii, yanlış yere koydum, tamamdır. Şimdi sıra geldi burayı kapatmak. Tamamdır.
Bu zenginliği bir bitireyim. Dilenciliği bir bitireyim. Var ya şimdi ben zenginliğe başlayacağım. Zenginliğe. Ha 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 ha. Patronum bitti. Tamamdır. İçinde düzelt. Tamamdır. Şöyle içinde düzeltmeye başlayalım. Tamamdır. Bir crafting table koyalım. Sonra bir sandık, bir de yatak. Tamamdır, yatak burada. Şöyle koyalım. Yalnız bekle. Şu kapıyı şöyle kapatalım. Şurada saklanalım. Bekle. Şurada bir zehir olacaktı. Şu yatağa bir zehir atalım. Bize çalıştırmanın nasıl gününü gösterecekmiş. O öyle olsun. Tamamdır. Attım. Ee, ev... Abi eviniz hazır. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi defol git evimden. Tamamdır. Gidiyorum. Artık zenginim. Zenginlik. İşte bu be. Zaman geçtiğinde de zengin oluyoruz. Ee, artık zamanlar geçiyor. Yıllar geçiyor yani. Haydi bakalım. Hı? Siz kimsiniz? Ha ha. Ha. Biz çok fakiriz. Yardım edin bize. Ha, herkesin size yardım ederim. Allah Allah. Bekleyin, size para veriyorum. Arkadaşlar hemen onları trolleyeceğim. Tamamdır. Şimdi paranızı veriyorum. Poz verin. Çekiyorum. Hı? Hayır dur. Aa! Haydi bakalım. Olamaz. Hayır. Öldürecek bizi, kaçın. Aa! Haydi bakalım. Senin de bacağından sıkacağım. Sen kimsin de bizi çalıştırıyorsun? Dur. Ben seni çalıştırmadım. Bu adam çalıştırdı. Tamamdır. İntikamımı aldım. Aa! Tamamdır. İntikamımı aldım. Ha ha ha. Ha ha ha.
Arkadaşlar yarınki video gelsin mi yorumlara yazın. Şimdi sağdaki ve soldaki videoları tıklayarak çok güzel videolara gidebilirsiniz. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.